Günaydın hocam. Oturun bakalım, oturun. Nasılsınız? İki sınıflar. Yeni okulsunuz.
Evet,
Yok. Öğretmeninizin adını biliyor musunuz?
Evet.
Kim söyleyecek? Söyle kızım. Evet, sizi seviyorlar. Öğretmeniniz sizden daha fazla sizi seviyor. Siz onu seviyorsunuz ya. Öğretmen sizi daha çok seviyor.
Sayın Valim, e, değerli arkadaşlar, hepinize saygıyla selamlıyorum.
Evet.
Malumunuz e, iki bin on iki iki bin on üç eğitim öğretim ikinci dönem itibaren okullarımızda okullarımızda süt dağıtım programı başlamıştır. Bu programın, bu proje için olan Sağlık Bakanlığı, Tarım Bakanlığı, Maliye Bakanlığı ve Milli Eğitim Müdürlüğü, Milli Eğitim Bakanlığı olarak bu projenin içinde yer alır. Haftanın üç günü, pazartesi, çarşamba ve cuma günleri. Normalde pazartesi günü başlayacaktık ama İzmir'deki numuneler inceleme bitmediği için e, bugüne ertelendi ve bugünden itibaren ikinci yarı yıl sonuna kadar yirmi üç bin beş yüz elli altı öğrencimize e, gün, e, haftanın üç günde süt vereceğiz Sayın Valim.
Tamam.
Numuneler de saklanıyor bunlar zaten.
Evet.
Bunlar Tarım Müdürlüğümüze ve Sağlık Müdürlüğümüze bunlar numunelere gönderiyoruz.
Değerli arkadaşlar, sevgili çocuklar, e, bildiğiniz gibi insanın temel ihtiyaç noktası beslenmedir. Biz e, insanları ve hayvanlar alemine baktığımızda doğumla dünyaya gelenlerin hepsinde ilk beslenmesi süt. Bu süt bizim vücudumuza uygun yapısı itibariyle belki bir ömür boyu kullanıyoruz. Süt ve süt ürünlerini, yoğurt, peynir türlerini. Ama sütle beslenmeyle başlamak ve bebeklik çağlarına süt e, tüketiminin olması gelişmeler için önemli. Dileğimiz e, bu alışkanlığın her yerde kazanılması. Biz büyükler olarak da sütü seviyoruz. Üzerine okuyoruz ve sütümüzü içiyoruz. Afiyet olsun. Evet.